Aleyhissalatü vesselam Efendimiz Kabe'nin avlusunda namaz kılıyor. Mekke'nin melesi, mele takımı ki isimlerini okuyacağız şimdi. Muhammed'e bir oyun yapalım diyorlar. Ne yapalım? Ya birisi bir deve kesti, işkembesi de orada, içi de dolu. Kölelerimize taşıttıralım. üç dört köle zor taşıyor. Onun gelip sırtına bırakalım. Ve Allah Resulüne bunu yapıyorlar. Abdullah İbni Mesud diyor ki biz hiçbirimiz bir şey yapamadık diyor. Allah Resulü secdede, koca bir deve işkembesi, kurban olalım o bedene, onun üstünde hareket edemiyor Efendimiz. Bunlar da gülüyor, kahkahalar kahkahalar, böyle bir hal. Ötelerden bir Fatma geliyor. Fatma babasının kızı ve babasının anası, on yaşında bile değil o günlerde. Babasını o halde görünce feryat ediyor, iteliye iteliye babasının sırtından atıyor o işkembeyi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kalkıyor, namazını tamamlıyor. Sonra onlara şöyle bir bakıyor, onlar da halen gülmeye devam ediyorlar. Orada ne diyor biliyor musunuz aleyhissalatü vesselam Efendimiz? Allahümme aleyke mele'e min Kureyş. Allah'ım Kureyş'in melelerini sana havale ediyorum. Kureyş'in melelerini. Sonra Efendimiz tek tek isimlerini sayıyor. Ebu Cehil İbni Hişam'ı, Utbe İbni Rebi'ay'ı, Şeybe İbni Rebi'ay'ı, Ukbe İbni Ebi Muayt'ı, Ümeyye İbni Halef'i, Übey İbni Halef'i sana havale ediyorum Allah. Sahne kapanıyor burada. Eğer bu nübüvvetin beşinci yılıysa aradan kaç yıl geçmişti Bedir'e kadar, Bedir hicretin ikinci yılı. Orada açılıyor o sahne. Yine Abdullah İbni Mesud bize bir şey söylüyor. Resulullah o gün kimi Allah'a havale ettiyse o gün Bedir'in meydanında onların leşleri vardı. Ve onların hepsi o çukurlara atıldılar. Şimdi ben de bu kadar mümini şahit kılarak şöyle bir dua edeceğim. Allah'ım dünyanın bütün zalimlerini, o zalimlerin zulümlerini devam ettirmek için onlara yağcılık yapan, yardakçılık yapan bütün melesini sana havale ediyoruz. Sen onların hakkından gel Allah'ım. Onların hakkından gel Allah'ım. Onların hakkından gel Allah'ım. Mazlumun sahibi sensin. Elimiz erişmiyor. Aynen o gün Allah Resulü'nün Mekke'de yaşadığı bir hali yaşıyoruz. Ve zalimler mazlumların canını yakıyor. Biz de sadece seyrediyoruz. Allah'ım senin o yüce olan adın, o kahhar olan adın, o muntakim olan adın zalimlerde tecelli ederse onlar yerle bir olurlar. Meleleri de yerle bir olur. Hepsini sana havale ediyoruz. Yerle bir oldukları günü bize göster Allah'ım. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.